Lastik seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Lastik seçerken uygun araca uygun lastik. Yani ilk tercihimiz uygun araca uygun lastik takmamız gerekiyor. Ee, eğer lastik e, üretici firmaların araçlar üzerinde uyguladıkları ebatların dışında farklı ebatlar taktığımız zaman bunlar e, zaman içinde sorun çıkartabiliyor araca. E, lastik seçerken mevsimine, kullanım şartlarına, bulunduğunuz bölgenin şartlarına göre de lastik seçmek gerekir. Eğer siz e, hep asfalt dışı e, yerde aracınızı kullanıyorsanız ona göre bir lastik takmanız lazım. Yok, hep asfaltta kullanıyorsanız yine ona göre lastik takmanız lazım. Jant ve lastiğin uyumu çok önemli. Birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. E, uygun araca uygun lastik takarsanız ve mevsimine göre lastik takarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. E, bu arada da e, tabii lastiğin kalitesi de çok önemli. Yani lastiği üreten firma, malına sahip çıkma durumu. Çünkü dışarıdan çok farklı isimlerde e, yurt dışından ithal lastikler geliyor, uzak doğudan geliyor. E, bunların e, kalitesi tartışılır. E, burada markaya ve üretici firmaya da çok dikkat etmek gerekir alacağınız ürünlerde.